Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber on möf fasiküllerinde konu anlatımı yaptığımız video serimizde şimdi sırada üçgende kenarortaylar ve ağırlık merkezi konusuna geldik. Bunlarla ilgili konu anlatımımızı ve işlemlerimizi yapacağız. Öncesinde sizlere bol bol kalp gönderiyorum gençler. Sizlerle beraber çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Elimizden geldiğince de hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Ee, ama üçgenler uzun ve zor bir konu. O yüzden ee, birazcık ağırdan da almamız gerektiği noktalar olabiliyor. Kusura bakmayın. Ve şimdi gençler size bol bol kalpi gönderdikten sonra sizler de kanala abone olup yorum atıp like atmayı unutmuyorsunuz diyorum. Ve hızlıca hemen içeriğimize geçelim. Bu arada gençler e, sizlere hızlıca da söyleyeyim. Maarif Model WhatsApp kanalımız var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Oradan da sizlere ekstra içeriklerimiz olacak, haberiniz olsun. Şimdi gençler öncelikle bize üçgenin orta tabanı diyor. Bir üçgende iki kenarın orta noktasına birleştiren doğru parçasıdır. Bakın şimdi şurada bir kenar var. Burada da bir kenar var. Hocam D noktası A B'nin, E noktası da A C'nin orta noktasıysa şu şekilde burayı birleştiriyoruz ya. Bu D E doğru parçasına X dersem. Bak tekrar söylüyorum hocam. Şuradaki kenarın orta noktası ile buradaki kenarın orta noktasını birleştirirsem ve bu birleştirdiğim parçaya D E diyorsam D E her zaman B C'ye paralel olmak zorundadır. Ve burası X ise burası iki X olmak zorundadır. Bu şekilde işlem yapacağız. Ayrıca hocam ee, burasını zaten konuştuk. Bana hocam kenarortaylar çizilmiş diyor ve kenarortayların kesim noktasına da biz ağırlık merkezi diyoruz. Haberiniz olsun. Bunlarla ilgili de konuşacağız. Burada sana diyor ki E, G bir ve G bir C'nin e, oranlarını filan soracak. Ben size şunu söylüyorum. Burayı size ödev olarak bırakıyorum, tamam mı? Mutlaka da ödev yaptık hocam diyeceksiniz. Bakın söylüyorum. Şu oranların hepsini ödev olarak size bırakıyorum. Yapacaksınız. Ben burada size zaten neyin ne olduğunu anlatacağım. Ona göre yukarıdaki soruları, daha doğrusu siz bir önceki sayfadaki soruları çözebilirsiniz. Ödevi de yaptık diye yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bir tane üçgen var. Hocam bu üçgende bakın A B ve orta noktası F, A C kenarı ve orta noktası E, B C kenarı ve orta noktası D'dir bunların. Sana diyor ki şuradaki A D'yi birleştirdin. Hocam kenarı iki eşit parçaya böldüğüne göre bu bir kenarortaydır. A D bir kenarortaydır. Hani açıortay vardı bir önceki konumuzda. Açıyı iki eş parçaya bölüyordu değil mi? Hocam bu da kenarı iki eş parçaya bölüyor. Kenarortay olur.
Ayrıca hocam B E de kenarı iki eş parçaya bölmüş. C F de kenarı iki eş parçaya bölmüş. Hocam o zaman bu kenar ortaylar oldu ya bunların hepsi. Bu kenar ortayların kesim noktasına biz G noktasıyla gösteriyoruz. Ağırlık merkezi deriz, tamam mı? Burası ağırlık merkezi olacak. Ağırlık merkezinde hocam buradaki açıda kalan kısım, bak şu noktanın açıya yakın olan kısım iki A iken kenara yakın olan kısım A'dır. Yani ikiye bir oranı var. Gelin bir örnek bakalım. Sana diyor ki G noktası neymiş? Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi neydi hocam? Kenar ortayların kesim noktası. Yani B E benim için bir kenar ortaymış. O zaman iki eş parçaya bölmüş. A E ile E C eşit. Hocam C D benim için bir kenar ortay. Çünkü G ağırlık merkezinden geçiyor. Demek ki kenar ortay oluyor. Kenar ortay oluyor. O zaman hocam A D ve D B'yi iki eş parçaya bölmüş. Burası yedi ise burası da yedi olmak zorundadır. Ayrıca hocam kenar ortaylarda G'ye göre şurası mesela D G, şurası G C ya. Açıya yakın olan kısım iki K iken kenara yakın olan kısım K'dır. Yani ikiye bir oran olacak. Burası sekiz ise buranın dört olması gerekiyor. Aynı şekilde hocam burası e, kenara yakın olan kısım, burası açıya yakın olan kısım. O zaman ikiye bir oran olacak. üç ise buranın altı olması gerekiyor. Sana şuradaki üçgenin çevresini soruyor. dört, altı, yedi toplarsam on yedi santimetre olması gerekiyormuş. Hemen geldim örnek bire. Hocam sana diyor ki G ağırlık merkeziymiş. Yani hocam o zaman A D bir kenar ortaydır. Kenar ortayların kesim noktası çünkü G. O zaman kenar ortaysa burasıyla burası birbirine eşit. iki x eksi bir eşittir üç oluyor. At karşıya iki x dörttür. X buradan iki olması gerekiyor. Hocam x dediğimiz ifade iki. Ayrıca kenar ortaydayken hocam G'ye böldüğümüzde açıya yakın olan kısım iki K iken kenara ortaya, yani kenara yakın olan kısım K oluyor. E burası iki birimse o zaman buranın dört birim olması gerekiyormuş hocam. Y eksi bir dört ise y'mizin de beş olması gerekiyor. iki ile beşin toplamından da sonucum yedi yapacakmış. Şimdi geldim ikinci sorumuza. Burada size ne diyor? G diyor. G benim için bir ağırlık merkezi mi? Bilmiyorum. Burada söylememiş. Ama hocam A E dediğimiz ifade kenar ortay mı? C D dediğimiz ifade kenar ortay mı? Evet bak iki eş parçaya bölmüş. O zaman G noktası burada açıortayların kesim noktası oldu. Ağırlık merkezi olması gerekiyor. Hocam A E'yi açıortay dediysem iki K'ya K oluyordu. Açıya yakın olan kısım iki K iken kenara yakın olan kısım K'dır. Olsa buranın beş olması gerekiyor.
Hocam o zaman C D de benim için bir kenarortay. O zaman açıya yakın olan kısım iki K iken kenara yakın olan kısım K oluyor. Burası altı ise o zaman buranın da on iki olması gerekiyor. Şimdi hocam elimde şurada bir üçgen var, değil mi? Ne üçgeni var? doksan var bir de burada. Dik üçgen beş, on iki, on üç özel üçgeni var hocam. E o zaman E C'nin on üç olması gerekiyor. Hocam kenarortaydı. O zaman B E'nin de on üç olması lazım. O zaman B C'nin tamamı ne oluyor? yirmi altı santimetre olacakmış. Şimdi geldim üçüncü sorumuza. Hocam G noktası için üçgenin ağırlık merkezi diyor. O zaman B'den G'ye olan kısmı birazcık uzatsam, devam ettirsem. Bu ne oluyormuş o zaman? Kenarortay. Niye? G noktası kenarortayların kesim noktasıydı. O zaman hocam yani ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktası. Burası on sa iki K'ya K olacak. Buranın beş olması gerekiyor. Ayrıca kenarortayların kesim noktası olduğuna göre şuraya H desem A H ile H C'nin de birbirine eşit olması gerekiyor. E o zaman burası tamam on sekiz ise dokuza dokuz ayrılacakmış. E hocam şimdi bak burada ne var? Şu, şu ve şu. Burada bir tane dik üçgen var. E hocam dokuz, on iki, on beş özel üçgen oluyor. B C'nin yani C B'nin on iki santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi geldim dördüncü soruya. Bakın B E'ye bakıyorum. Hocam B E kenarortay. C D'ye bakıyorum. C D bir kenarortay. O zaman bu iki kenarortayın kesim noktası nedir? K'dır. Yani G ağırlık merkezi olan kenarortayların kesim noktasıdır aynı zamanda, değil mi bu nokta? Çok iyi. Hocam bana diyor ki E B dediğim uzunluk şurası. Bakın ben diyorum ki hocam şuranın uzunluğuna A desem burası iki A. Buraya B desem burası iki B olacak değil mi? K'ya iki K oranları vardı. O zaman E B'nin tamamı bak şurası üç A'ymış. üç A dokuz ise A'mız üç oluyor. Yani bu üç. O zaman burası altı olması gerekiyor. C D dediğimiz şurası üç B hocam. üç B on iki ise B'mizin dört olması gerekiyor. O zaman şu iki B'nin sekiz olması gerekiyormuş hocam. Bana ne diyor? B C'nin kaç santimetre olduğunu bulunuz. Şurayı soruyor. Hocam bak burada dik kesişmiş. Dik kesiştiği için dik üçgen var. altı, sekiz, on. Özel üçgeninden B C on santimetre geliyor. Şimdi hocam az önceki e, konuştuğumuz K'ya iki K oranı var ya. Orada bize ne diyor? Burada bire iki oranını işte e, K'ya iki K oranını bu şekilde söylemiş. Hemen örnekle durumu bir anlamaya çalışalım, pekiştirmeye çalışalım.
Hocam bakın A D benim için bir ne? Kenarortay. Değil mi? Çünkü bak kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Bunu anladım. Okey. Sonra sana diyor ki şuradan bir tane ne çekmişim? Dik çekmişim. Şurası dokuz olmuş. E burada iki eşitlik var. Tamam falan filan. Bana diyor ki A B C üçgeninin A köşesinin, bak şuradaki A köşesinin ağırlık merkezine uzaklığı. Hocam öncelikle ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktası. Atıyorum B'den şu şekilde bir yerden kenarortay çeksem. E hocam o zaman şurada bir yerde bir G ağırlık merkezi var. Çünkü A D kenarortay, B'den çektiğim kenarortay oluyor. Kenarortayların kesim noktası oldu burası. Bana şuraya X desem, A ya da şöyle diyeyim. Şuraya X diyeyim, şuraya iki X diyeyim. Neden hocam? Çünkü K'ya iki K oranı var değil mi? bire iki oranı olacak. Hem. Bak burada bir de diklik var. O zaman dokuz, on iki, on beş özel üçgen oluyor. üç x eşittir on beş ise x'in buradan beş santimetre gelmesi gerekiyor. O zaman buranın da on santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi gençler geldik birinci sorumuza. yirmi dört, otuz altı falan filan. Bana neyi soruyor hocam? A B C üçgeninin ağırlık merkezinin A köşesine uzaklığı. Hocam şimdi ben diyorum ki gelin C'den şu şekilde bir, e, kenarortay çekelim. Bu şekilde on ikiye on iki bölünsün. yirmi dört'ye on iki on iki bölünmüş olsun. Hocam aynı şekilde A'dan da bir tane kenarortay çekelim. Şu şekilde otuz altı sonuçta on sekiz on sekiz diye bölünmüş olsun. Ve bunun ikisinin kesiştiği şu nokta benim için G ağırlık merkezi olsun diyorum. Bana ne diyor? A köşesinin şuradaki G uzaklığı. Şurası iki K ise. O zaman hocam şurası K olacak mı? Olacak. Hatta bence şunu bir silelim. Hiç kafamız karışmasın. Bana iki K nedir diye soruyor. Şimdi hocam on sekiz, yirmi dört ve üç K. on sekiz, yirmi dört, üç K. Sonuçta burası dik olduğu için bir özel üçgen var mı diye baksam. üçün altı katı, dördün altı katı, üç, dört, beş olacak o zaman. beşin altı katından otuz olması gerekiyor. Hocam o zaman üç K otuz ise K'mız buradan on oluyor. Yani şurası on birim, şurası yirmi birim olacak. Şimdi geldim ikinci sorumuza. A B ile A C eşit diyor, on üç santimetre diyor ve B C'ye de on santimetre diyor hocam. A B C üçgeninin ağırlık merkezinin. Hocam öncelikle A'dan inecek kenarortayı bir indirsem. E hocam kenarortay şu şekilde ayrıldı beş beş diye. Bu arada hocam bu bir ikizkenar üçgen değil mi? Evet. İkizkenar üçgende daki vardı. Neydi hocam daki'de? Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Herhangi ikisi varsa diğer ikisi kesin var. Zaten ikizkenarlık var. Okey. E hocam sen buradan kenarortay indirdiğinde ne olmuş oldu? Diklik de otomatik olarak gelmiş oldu. Yani burası beş. Demek ki şu uzunluk on iki olsun ki beş, on iki, on üç, Özel üçgenini sağlayayım. Hocam o zaman şurada bir yerde bir G noktası alsam ağırlık merkezi diye. İşte şuradan çektiğim açı ort-, e, kenar ortay falan filan çekmeyelim artık, tamam mı? Şurada herhangi bir yer olsun ağırlık merkezi. Hocam ağırlık merkezi K'ya iki K diye ayrılacaktı. Yani üç K uzunluğum on ikiye eşit oldu. O zaman K buradan dört oluyormuş. O zaman burası dört ise buranın sekiz olması lazım. A B C üçgenin ağırlık merkezinin A köşesine uzaklığı o zaman sekiz santimetre oluyor. Şimdi gençler geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde birim kareli zemine A D doğru parçası çizilmiştir diyor. Bu A D doğru parçası bir kısmı görünen A B C üçgeninin kenar ortayı olduğuna göre bu üçgenin ağırlık merkezinin hangi nokta ya da noktalar arasında olduğunu bulunuz diyor. Hocam şimdi şu doğru neymiş? Bir kenar ortaymış. O zaman madem kenar ortay bir, iki, üç, dört, beş birim oldu değil mi? Bak şimdi. Hocam şurada bir beş birim var. Ben şu G noktasını ağırlık merkezi olarak alsam K'ya iki K diye ayrılması gerekiyor ya. O zaman üç K'nın uzunluğu beş birim oluyormuş. O zaman K buradan beş bölü üç birim olması gerekiyor. Bunu biliyorum. Hocam beş bölü üç peki nereye gelecek? Bak şuradan itibaren beş bölü üç. Yani beş bölü üç de bir ile iki arasında değil midir? Evet hocam. bir ile iki arasındaysa şurada M ile N noktaları arasında olması gerekiyor. Ama A'dan bakmak isterseniz hocam iki K olacağı için on bölü üçtür. O da hocam dörtten küçük üçten büyük olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört birim burası oluyor. üç birim burası oluyor. Bak yine M ile N noktaları araları arası oluyormuş. Şimdi geldim dördüncü soruya. Hocam bazı açı ve uzunluk değerleri aşağıdaki gibi verilen üçgenlerde diyor ki hangilerinin ağırlık merkezinin kırmızı renkli çizgiler üzerinde olduğunu bulunuz diyor. Hocam şimdi şurası kırk derece. Burası seksen ise neyi biliyorum hocam açılarda? İki iç bir dışı veriyor. Yani şu açı kırk derece ise şu açı da kırk derece olsun ki iki tane iç açı komşu olmayan dış açıyı versin. Burası seksen derece oldu. elli, kırk daha burası doksan derece oldu. Çok iyi. He, hocam şimdi sana diyor ki eğer burasıyla burası eşitse, yani eşit olmak zorunda değil mi? E, niye? Çünkü hani ben bir ağırlık merkezini arıyorsam kenar ortayların kesim noktasından gelmek zorunda. Burasıyla burası eşitse kenar ortay olduğunu varsayıyorum. O zaman hocam doksandan inen kenar ortay ne oluyordu? İkizkenar olmak zorundaydı. Bak bununla bura eşit olduğuna göre hocam o zaman buradaki durum sağlanıyor. Hatta şöyle düşünün. Bakın şöyle düşünürseniz daha rahat olacak. Burası doksan derece.
Burası kırk, burası kırk. O zaman şu kenarla şu kenar birbirine eşit mi? He hocam doksandan inen bir çizgi var. Ve bu ikisi eşitse bu da bunlara eşittir. Çünkü muhteşem üçlü diye bir kural öğrenmiştik geçen sene. Hatırlamıyorsanız mutlaka tekrar edin bakın. O zaman hocam bu kesinlikle kenarortay. E, kenarortay olduğuna göre ağırlık merkezi de üzerinde olmak zorunda. Bu doğru. altı, sekiz, on olmak zorunda. E hocam burası beş ise burası beş. Yani şu benim için bir kenarortay oluyor. E hocam kenarortaysa o zaman kesinlikle ağırlık merkezi üzerinde oluyor. Hocam kenarortay mı bilmiyorum. Daki diye bir şey var. Bunu biliyorum. Diklik var mı? Var. Açıortaylık var mı? Var. O zaman kesinlikle kenarortaylık ve ikizkenarlıkta olmak zorunda. E hocam madem kenarortaylık var, kenarortaylık varsa ağırlık merkezi de kenarortayın üzerinde olmak zorundaymış. Üçünün de üzerinde oluyor. Şimdi gençler süreç değerlendirme testi on dokuz var. Burada bana diyor ki G ağırlık merkezi ise o zaman A D dediğimiz ifade bir kenarortaydır. Kenarortay oluyorsa şu ikisi birbirine eşit. üç x eksi bir eşittir on yedi ise üç x on sekiz, x'in altı olması gerekiyormuş. Geldim ikinci sorumuza. Hocam A D ve B E ikisi de kenarortay. E, ikisi kenarortaysa şu K noktası kenarortayların kesim noktası yani ağırlık merkezi olması gerekiyormuş hocam. Ağırlık merkezi ise hocam açıya yakın olan kısım iki K iken kenara yakın olan kısım K'dır. O zaman beş x eksi dört iki K ve x artı y ne ol, x artı yedi özür dilerim K oluyor değil mi? O zaman bunun iki katı buna eşit oluyor. iki katı ne? iki x artı on dört eşittir beş x eksi dört oluyor. At at üç x eşittir on sekiz. X buradan altı birim geliyormuş. X eğer altı ise burası o zaman on üç oldu. Ve hocam x eğer altı ise buranın da yirmi altı olduğunu görmüş oldum. Bana B E'yi soruyor. Yani otuz dokuz olacak. Şimdi gençler geldim üçüncü soruya. Bakın B D dediğimiz ifade kenarortay oldu mu? Oldu. C E dediğimiz ifade kenarortay oldu mu? Oldu. O zaman K noktası kenarortayların kesim noktasıdır. Yani ağırlık merkezidir hocam. Ağırlık merkezi ise eğer burası K iken burası iki K oluyor. Yani bunun iki katı olan iki x eksi iki buradaki x artı üçe eşit olur. Attım attım. X eşittir beş olacak. Hocam x eşittir beş ise burası dört geldi. Bak burası da sekiz geldi değil mi? bire iki oranını sağlıyor. Hocam madem x eşittir beşti o zaman şurası altı birim. Yine K'ya iki K oranı olması lazım. altıya on iki oluyor. Yani y'miz on iki santimetre olacak.
Şimdi gençler geldim dördüncü sorumuza. Bakın burada benim için bir açıortay vermiş. Ayrıca A D'yi vermiş ya. Hocam G ağırlık merkezi ise e, ne demek? Demek ki kenarortayların kesim noktası olduğundan demek ki A D benim için bir neymiş? Kenar ortay. Bakın bu yorumu yaptım. A D madem benim için bir kenar ortay. Hocam o zaman bir açıortay var. Bir de kenar ortay var. Hemen aklıma daki geldi. Yani kenar ortaylık var, açıortaylık var. O zaman diklik ve ikizkenarlıkta olmak zorunda. A B ile A C birbirine eşit. O zaman bir de ne olması lazım? Bak şuranın dik olması gerekiyor. Ve ayrıca burası dört ise buranın dört olması gerekiyor. Hocam A D madem bir kenar ortay, o zaman iki K'ya K oranı oluyor. Açıya yakın olan kısım iki K iken kenara yakın olan kısım K'ydı. Burası altı ise burası üç. üç, dört, beş özel üçgeni varmış. Şimdi gençler geldim beşinci sorumuza. Bakın altı var, üç var ve diklik var. Aa, altı üç oranı bana bir şey anımsatıyor gibi ama bilemedim. Şimdi ayrıca bakın B E dediğimiz benim için nedir bir kenar ortay mıdır? İkisi de eşit olduğu için evet. Hocam madem B E benim için bir kenar ortay, A D bir kenar ortay olsa o zaman K noktası benim için bir G ağırlık merkezi olmak zorunda olur. Ve G ağırlık merkezi olursa da bire iki oranı olmak zorunda olur. E hocam bire iki oranını sağladı mı? Sağladı. bire iki oranı varsa o zaman bu bir G noktasıdır. G noktası ise o zaman B, e, B E zaten kenar ortaydı. A D de bir kenar ortay olmak zorunda. beş birimse buranın da beş birim olması gerekiyor. beş, beş, on oldu. Bana neyi soruyor? iki x'i soruyor ya da x'i soruyor, pardon. X'i soruyormuş. Peki hocam onu nereden bulabilirim? Sonuçta üç var, beş var. Hocam şurası diklik olduğu için dört olması gerekiyor mu? Evet. E hocam burası dört ise iki K'ya K oranı var. Buranın iki olması gerekiyor. Şimdi şuraya baktığımız zaman iki, altı hemen e, Pisagor teoremini uyguluyorsun. iki kök on oluyormuş. X dediğimiz ifade iki kök on olacak. Şimdi gençler geldim altıncı soruya. A B C üçgeni G için bak şu G A B C üçgenininmiş. K de A D E üçgeninin ağırlık merkezi diyor. Hocam önce ben diyorum ki gelin bir A D E üçgenine bakalım. Şimdi bu üçgende hocam ağırlık merkezi ise K noktası. K'ya iki K durumu var. X ise buranın iki x olması gerekiyor. He hocam bir de şimdi büyük üçgene bakıyorum. Büyük resme baktığımızda A B C üçgeni için G noktası benim için bir ağırlık merkezi oluyor. E hocam o zaman burada da K'ya iki K oranı olması gerekmiyor mu? Evet. Peki A F'yi on sekiz santimetre diyor. Yani K iki K. Toplam üç K eşittir on sekiz ise K buradan altı oluyor. Yani G F altıymış. A G de on ikiymiş. Ne on ikiymiş? A G. A G aynı zamanda iki x x daha üç x demek. üç x eşittir on iki ise x buradan dört santimetre oluyor. Şimdi gençler geldim yedinci soruya. G bir ve G iki ikisi de benim için neymiş hocam? Ağırlık merkezi. Yani A F ve B D E ikisi de ne oluyor? Kenarortay. Önce gelin büyük bir üçgene bakalım. Büyük üçgende. Hocam şimdi şurası madem açıortay, burası yedi, burası üç oluyor. Ettim burası sana on. Evet. O zaman madem burası on, o zaman F C'nin de tamamı on oluyor. E tamamı on ise şurası x ise F K'ya buradan on eksi x kalması gerekiyor. Güzel. Sonra hocam bir de burada B D K üçgeni var. E G burası ağırlık merkezi ise D E benim için kenarortaydır. Yani B E yedi ise E K'da yedi olması gerekiyor. üç, on eksi x toplarsam ne yapıyor? Hocam on üç eksi x eşittir yedi oluyor. O zaman x buradan altı santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi gençler geldim sekizinci soruya. Bana diyor ki B C için yirmi santimetre diyor. Okey. X'i soruyor. Ya diyorum ki şu B G'yi devam ettirsem. E sekizde dört oranı olacak. bire iki. Ne işime yarayacak? Yaramayacak. E, o zaman şurası iki eş parçaya ayrılıyor kenarortay olduğu için. Yine de işime yaramayacak. Ama ben B G'yi uzatamadıysam o zaman A G'yi uzatmayı bir denesem. E hocam. E şimdi kenarortay madem. Hocam yirmi ise on on ayrılması gerekiyor mu? Evet, çünkü bir kenarortay. Hocam madem bir kenarortay ayrıldı on on diye sekiz var on var, o zaman burası altı oldu. altı, sekiz, on özel üçgeni çünkü. E madem burası altı, K'ya iki K oranı var. O zaman buranın da on iki santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi geldim dokuzuncu soruya. Hocam bir açıortay gelmiş A G şeklinde ve buraya sekiz diyor. Bana neyi soruyor? A B uzunluğunu soruyor. Hocam ben diyorum ki A G'yi şu şekilde bir devam ettirsem E, G ağırlık merkezi olduğuna göre o zaman A G, hatta şurası H olsun. A H benim için bir kenarortay oldu mu? Oldu. Şu şekilde kenarortay dedim. Yaz bakayım bir dakikayı. Hocam burada açıortay var mı? Var. Kenarortay oldu mu? Oldu. O zaman kesinlikle diklik var ve ikizkenarlık var. Hocam sekiz ise madem kenarortay iki K'ya K oranı var. Burası sekiz ise burası dört oldu. Madem burası kenarortay on ise beşe beş ayrıldı. Bak şimdi şuradaki üçgene on iki, beş. O zaman A B de beş, on iki, on üç özel üçgenini sağlaması gerekiyor.
Şimdi gençler geldim onuncu soruya. Bana ne diyor? K üçgen, K noktası şuradaki A B D üçgenin ağırlık merkeziymiş. O zaman hocam şurası A birimse şurası iki A birim ve B E ile E D eşit. Önce bunu bir yazalım. Ondan sonra hocam bana diyor ki B C D üçgenin ağırlık merkezi de G'ymiş. O zaman burası K ise burası da iki K. Bunu da bir yazalım. Ve sana diyor ki K G yani şurası A artı K madem dokuz, sana A C'yi soruyor. Hocam A C de üç A artı üç K demek. E bu da ne demek oluyor hocam? üç parantezinde A artı K üç kere dokuzdan yirmi yedi santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi gençler geldim on birinci soruya. Bana diyor ki A B D bir üçgen. Okey, büyük üçgen. D G için açıortay demiş. G noktası hocam bakın şuradaki G noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezi. Bence şu şekilde çizelim. Hatta sizde fosforlu kalem olmadığı için şu şekilde çizin. Siz de şu şekilde çizin. Bu şekilde çizdin. Şu üçgenin ağırlık merkezi G'ymiş. O zaman hocam B C benim için iki eş parçaya bölünecek. Burası üç ise burası üç oldu. Bunu yazarım. Hatta şunu söylerim ben. K'ya iki K oranı da var mı? Var. Şimdi burayla işim bitti. Artık A, E ve D'ye bakmak istiyorum. Hatta ben sizin yerinizde olsam hocam şu şekilde üçgeni bir çizerim. A derim, E derim, D derim. D'den şu şekilde bir açıortay gelmiş. Okey. Ve K'ya iki K oranı var. Şurası K, şurası iki K oranı var. üç, dört daha burası yedi. Artık buradaki açıortay teoremini gördüğünü düşünüyorum. K'ya iki K ise bire iki oranı yediye on dört oranı olması gerekiyor. Şimdi gençler geldim on ikinci soruya. Bana diyor ki A B C üçgenin ağırlık merkezi hangi nokta ya da noktalar arasındadır diyor. Hocam C'den çektiğim kenar ortay. Şimdi A B'yi iki eş parçaya böleceği için bu. Şöyle bir yerden çekeyim. Nereye kesiyor bilmiyorum. Bak böyle çektim. Ondan sonra hocam A'dan çekeceğim kenar ortay bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şu nokta mı oluyor? Evet hocam. O zaman şurada şöyle bir yer. Bak L'yi kesiyor gibi duruyor ama emin değilim. Bilemiyorum hocam. O yüzden ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Hiç birkaç tane çizmenize gerek yok. Neyi kullanacağım? Benim bildiğim bir özellik vardı. Hadi gelin şunu kullanalım. Şöyle sadece buna bakalım. İstiyorsanız bunu çekin. Önemli değil. Hocam şimdi şu uzunluğu kaç birim? ikiye altı birim değil mi? Yani iki kök on birim. Hocam K'ya iki K diye ayrılması gerekiyor mu? Evet. Yani hocam K'ya iki K olarak ayrılması gerekiyorsa o zaman benim bunu bir üç eş parçaya bölmem lazım.
E şu noktanın G olması gerekiyor. Bu kadar basit hocam. O yüzden bakın tekrar söylüyorum. Hocam K'ya iki K ayrılması gerekiyor G noktasının. Hocam bir, iki, üç eş parça böleceğim. Çünkü bak aşağısı yatayda altı birimse şuradan da altı birimmiş gibi düşünebilirsin. Hocam ne oluyor? iki, iki, iki diye ayırdım. E hocam benim kenara yakın olan kısım bir tane K olacağı için bir tane iki birim uzaklıkta olacak. O da şurada bir yerde K ile L arasına gelmesi gerekiyormuş. Evet gençler, burada da e, pergelle çizilmesi var. E, bir pergel alıp elinize bunu e, yapmaya çalışırsanız buradaki kenar ortayların nasıl kesiştiğini filan daha rahat görebilirsiniz. Hatta istiyorsanız hiç pergele bile gerek kalmadan şu şekilde kendiniz de kafanızdan sayılar verip buradaki sayıları doldurabilirsiniz. Hatta bunlar var yani. Bunlara göre bir şeyleri doldurabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın diyorum. Sonra görüşürüz. Bay bay.